Arkadaşlar merhaba. Ben bu arabayı sistemi uyarlamıştım ama tamirci arkadaşlar sistemi kurcalamış. Ben tekrardan sistemi uyarladım. Montajımızı bu şekilde yaptım IMC'nin. Bağlantı yerim hava emiş hortumu. Bu şekilde devam ediyoruz. Geliş yerimiz bu şekilde. Böyle. Ve montajımızı yaptık. Şimdi sistem iptal olduğu zaman arabadan neler hissettiğini kardeşim izah edecek. Selam, ne haber?
Valla ben sistemi şöyle anlatayım. Ben bu arabayla Şarköy'e gidiyorum. Şarköy 230-240 kilometre. 40 liraya gidiyorum. 40 lirada dönüşüm 80 lira. Ama şu an 100 liradan daha fazla yakıyor. Sistemi kurcalamışlar. Hatta tabiri caizse birkaç tane parçayı da almışlar. Derya Usta Allah razı olsun fark etti. Tekrar düzeltti. Şimdi arabam inşallah daha iyi gidecek.
Merak etme, birazdan tecrübeye çıkacağız. Giderken ben kullanacağım. Dönüşte de düşüncelerini alacağım.
Teşekkür ederim Derya Ustam.
Bakalım ne olacak.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Saygılar diliyorum.
Ben herkese de tavsiye ediyorum. Ben çünkü çok memnunum.
Allah razı olsun.
Ama parçalar eksildiği için <laughs> arabam performanstan da düştü.
<laughs>
Yakıt da çoğalmıştı ama şu an inşallah daha iyi olacak.
Ben her şeyi normale getirdim.
Evet.
Arkadaşlar bir de işin güzel tarafı, benim mesleğim tamirci olduğum için bunun da mucidi ben olduğum için neye göre yaptığımı biliyorum.
Evet.
Arabanın çalışması hoşuma gitmedi. Nereye müdahale ettiğimi çok iyi bildiğim için sistemi hemen devreye soktum. Ama yine de kafamızda soru işareti kalmasın diye tecrübeye çıkacağız. Düşüncelerimi kardeşimin alacağım. Giderken her zamanki gibi ben kullanacağım. Dönüşte de siz kullanacaksınız.
Teşekkür ederim. Derya Ustam Allah razı olsun.
Saygılar diliyorum. Buradan da Aydemir'cime çok çok sevgiler, saygılar.
Aleykümselam.
Hoşçakalın.
Aleykümselam. Selam olsun.
Arkadaşlar arabamız Ford Ka. Yaşına göre orijinal bir araba diyelim. Çünkü ben bu arabayı Ford Ka'yı sıfır gibi yapacağım. Birazdan neler olacak göreceğiz. O gaz frenini yumurtayı kırdırmadan devrimi çok komik gazla yakalatacağım. Ve araba kendi devrine gidecek. Saygılar diliyorum. Hoşçakalın efendim. Arkadaşlar merhaba. Ben sistemi uyarladım. Tecrübemi de yaptım. Şimdi kardeşim arabasını kullanmaya başladı. Arabadan neler hissedecek, neler yaşıyor bize tek tek izah edecek. Merhabalar abicim.
Merhaba Derya Usta.
Abi top sende. Herkes dinlesin. Bak bakalım.
Vallahi abi şu an arabam şöyle söyleyeyim. Demin yarım saat bir saat önce getirdiğimde arabam gaza bastığımda gitmiyordu. Şu an pedala çok az bir şey dokunuyorum. Ve arabam Performansının yükseldiği gibi olduğu kilometreden habire yukarıya doğru çıkıyor.
Toparlayayım.
Evet.
Yani alt devirlerde biraz torku yükselmiş gibi geliyor. Doğru mu abi?
Kesinlikle öyle. Evet, kesinlikle öyle. Şu an çok iyi. Motor sesi değişti arabanın.
O da şundan dolayı gerçekleşiyor. Arabaya verdiğin gazın tepkimesiyle araba kendi akışkanlığına izin verdiği için gazı çok komik gazla kullanıyorsun ve sürtünme payını azaltarak verimli yakmış oluyor.
Kesinlikle. Şu an bak, şu an çok az gaz veriyorum.
Gazın...
Çok az gaz veriyorum.
Tamam abi.
Ve arabam gitmek istiyor yani.
Gitmek istiyor. Hani benim bir tabirim var abi. Gaz pedalı bir hiç kadar mı?
Kesinlikle ayağımın ucu üstünde ya var ya yok.
Tamam. Bu kelimeler beni o kadar mutlu ediyor ki anlatamam size. Gaz pedalındaki doluluğu hissedebildin mi abi?
Kesinlikle.
Tamam.
Kesinlikle.
Hadi o zaman gazı bir kere ayağından çek, bir görelim bakalım.
Şey
Arkadaşlar şu anda gazı ayağından çekti abi. Araba kendi diyelim ki 350 metrede, 400 metrede akışkanlığı izin veriyor. Dokandığın zaman da kaldığın yerden tamam abi.
devam ediyor.
Yine bir hiç kadar gazlama devam ediyor.
Kesinlikle. Bak şu an ayağımı çektim. Şu an üstünde tutuyorum.
Arkadaşlar şu anda
Basmıyorum.
çektiniz ayağınızı. Bir görebilir miyim abi?
Bak ayağımı çektim.
Tamam ama ne yapıyor abi? Hala devam mı ediyor?
Evet. Kesinlikle.
Tamam. Arkadaşlar
Şu an geldiğimde arabam gitmiyordu öyle söyleyeyim ve motor bağırıyor. Çok yakıt yakıyor. Ya şöyle de söyleyeyim. Bu parçayı taktırmadan bunu kimse anlayamaz.
<laughs> evet, çok güzel söyledin abi.
Bunu arabanıza taktırıp arabanızı sürmeniz lazım. Sizin arabanızı sizden daha iyi kimse bilemediği için bunu siz fark edebilirsiniz. Yani o parça takıldıktan sonra arabanızdaki o gaza pedala bastığınızda, arabanız giderken arabanızdan gelen motor sesini, yakıtı, hepsini bu parçayı taktırmadan kesinlikle anlayamazsınız.
Anlayamazsınız değil mi?
Yok.
Çünkü her şoför verdiği gazı bilir ama aynı gazla gidemeyeni de bilir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Araba eski torkuna döndüğü zaman eski çekişine dönmüş oluyor. Doğru mu?
Kesinlikle doğru.
Buna da alıştığın zaman tam tersi olmuş oluyor.
Kesinlikle.
Abi ben saygılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol Devre Ustam.
Arkadaşlar başka bir video ile görüşmek üzere efendim. Saygılar diliyorum. Hoşça kalın. İyi günler.